Eli böğründe şöyle yani gibi. Erkek dişi sevgiliye sunduğu vazoda çiçek diye de geçer şu. Şunun amblemi, motifi.
Hmm.
Şu göbek diye geçer.
Hı hı.
Şu gerdanlı diye geçer işte kadının gerdan ucu mesela şu boynuna taktığı gerdan. Şu hayatın zorluklarını anlatır, şu zirveyi anlatır. Şu süslenmeyi anlatır, küpeler. Her biri ayrı ayrı küpeler.
Allah Allah.
Mesela şu şey sandık.
Çok teşekkür ettim abi.
Şu. Yani evlenme çağına gelen genç kızlar çeyizinde sakladığı en gözde kaneviçeyi buraya işlerler. Hiçbir halıda da bir şey model diğerine benzemez. 100 tane halı açayım, buradaki bütün modeller farklıdır. Hiçbiri birini tutmaz yani. Şu karpuz ismini şuradan alır, karpuzlu model.
Allah Allah.
Kesildiği zaman işte çekirdekleri falan anlattığı için. Şunlar kafa diye geçer mesela. Bir tarafı erkek bir tarafı dişiyi temsil eder. İki kafadır. Şu göbek dediğimiz şu göbek ata soy sop işte erkek dişiden başlar, akrabalarını anlatır, kapatır işte yani. Her biri ayrı ayrı. Şunlar kaz ayağı, bastığı zaman bir kazın ayağını.